Arkadaşlar e, hepinize merhaba. E, bugünkü videomun konusu kas spazmı. Kas spazmları hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kas spazmı nedir? Kas spazmı e, çizgili kaslarda istemsiz kasılma durumudur. Yani bu çizgili kaslardan kastım kontrolü, e, istemli kontrole sahip kol, bacak, sırt, işte karın kası vesaire. E, bunlar da meydana gelen istemsiz kasılmalar. E, spazm olur. Şimdi spazm şöyle bir şey. E, antrenman esnasında daha çok, yani eğer spor yapıyorsanız antrenman esnasında aniden o bölgede bir deformasyon, deforme olmuş hissi veriyor ve acı. Mesela ben kendi olayımı anlatayım. Sırtımdan spazm oldum. Antrenman esnasında yine sabah kalktım, ısınmadan, hiçbir şey yapmadan direkt e, barfix, barfix çekmiştim. Yaklaşık on tane barfix çektim. Barfix'in bittikten sonra şınava geçtiğimde on yedinci tekrarda inerken, hatta kalkarken de değil, hafif bir ağrı oldu birkaç saniyeliğine. Sonra zaman arttıkça birkaç dakika geçince çok kuvvetlendi. Nefes almakta bile zorluk çekiyordum. Yani spazm aslında çok ciddi bir şey. Ee, önlemek için ne yapabiliriz? Ee, ondan bahsedeceğim. Ondan önce normal bu çizgili kaslarda oluşan normal spazmdan başka diğer spazm var mesela. Ee, hemifasiyel spazm dediğimiz göz çevresinde başlayan ve yine aynı taraftaki çene, yüz hattına yayılan, hani bazen böyle spazm olur ya, burası seyrir. İşte onlara verilen hemifasiyel spazm var. Ondan sonra karın bölgesi olsan spazm var. Ee, ama ben bugün çizgili kaslardaki spazm neden olur, ee, nasıl başa çıkabiliriz, bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Oldu ki işte spazm oldunuz. Öncelikle nasıl geçirirsiniz ondan bahsedeyim. Kas, kas gevşetici krem e, ve ağrı kesici hap kullanabilirsiniz ilk başlarda. Bunun nedenleri magnezyum eksikliği, en başta söyleyeyim. Magnezyum eksikliği, kalsiyum, işte potasyum ama genelde magnezyum başta olmak üzere. Kalsiyum, potasyum eksikliğinden kaynaklanabilir. Bunun için e, maden suyu bol bol tüketin. İşte baklagiller, bitter çikolata vesaire yiyin. Yani aslında vücudunuza yeterli takviyeyi alın demem daha doğru olur. Onun yanında e, nedenlerini söylemiştim. Şimdi diğer nedenlerinden devam ediyorum. Ee, bir diğer nedeni de e, tetanoz aşısını biliyorsunuzdur. Tetanoz aşısı olmamak da bunu yapabilir ki şayet olmamak değil. Olmadığınız halde yine o e, toksik olan vücudunuza temas eden maddenin size verdiği bakteriler sayesinde bu olur. Yani vücudunuza yine bir toksik madde, yani toksik maddeden kastım paslı, küflü, genelde paslı küflü, demir çivi vesaire vücudunuza girdiği zaman ve siz e, Şöyle söyleyeyim. O tetanoz aşısını yaptırmadığınız zaman kasılmalar başlar vücutta istemsiz. Bunlar da spazmdır ve bu ciddi ölümcül sonuçlanabilir yani. Onun dışında e, gıdalarınıza dediğim gibi dikkat edin. Acele etmeyin. Eğer spor yapıyorsanız, spor yapanlara söylüyorum. Kesinlikle hemen böyle zaten bunalıma kapınıp da ya çok kötü oldum, başlamam lazım, eriyorum falan demeyin. Yavaş yavaş başlayacaksınız. Daha kötü olursunuz, daha kötü yaparsınız. Hiçbir şeyde acele etmeyin. Sabır en güzel şeydir. Sonunda meyvesini alırsınız. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize dikkat edin. Her zaman e, başınıza bir şey geldiğinde araştırın. En iyi sonucu almak için en iyi şekilde ona müdahale edin. Kara düzen, saçma sapan ilerlemeyin. Sağlığınız her şeyden daha önemlidir. Allah'a emanet olun.